Bu videomuzda kameralara yakalanan 5 drone kazasını derledik. İyi seyirler.
Я твою маму ебал. Я не бей нахуй.
Do I get to keep the GoPro at least, guys?
Rambro, what are you doing, boy? What was it? Ah. Bugger. He seems alright. Rammy boy. Settle down. Settle down, boy.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Sağ üstteki karttan bir sonraki videoya gidebilirsiniz. Görüşmek üzere.